Ay meditasyonlarına hoş geldiniz. Bu dolunay özel Ay'la birlikte Mars ve Satürn kendi aralarında büyük üçgen formasyonunda yer alıyor. Bu konfigürasyon uyum, kolaylık ve korunmanın sembolüdür. Bu dönemlerde geçişler daha yumuşak olur ve çözümlerin zarafet ve kolaylıkla geldiğini temsil eder. Bu dolunayın titreşimleri altında teslim olmaya, sürece güvenmeye ve kendimize güvenip akmamıza izin verdiğimizde çözümlerin bulunabileceğini bilmeye teşvik ediliyoruz. Ekinoks'tan sonraki bu ilk dolunay olduğu için aynı zamanda geçmişi temizlemek ve yeniye yer açmak için güç verir. Ben kendini sıfırladan Müge. Şimdi rahat bir pozisyon alın ve içinizi güzel, derin bir nefesle doldurun. Harika. Omurganız dik, omuzlarınız yumuşak ve boynunuz uzun olsun. Kollarınız serbest, elleriniz rahat. Kucağınızda birleştirin. Sağ elinizi sol elinizin içinde olsun. Avucunuz açık ve baş parmaklar birbirine değsin. Nefes alın ve rahatlayın. Doğal ritminizde nefes almaya devam edin. Yavaşça gözlerinizi kapatın. Kalbinizde sevginin sıcaklığını hissedin. Her nefesle dinginlik ve aydınlanma içinize çekersiniz. İçsel farkındalık ve şefkati uyandırdığınızı hissedersiniz. Odağınızı içinizdeki merkeze getirin. Amacınız bu dönem dengeyi bulmaktır. Bir zamanlar olanınla, yani eski halinizle, olabileceklerin, yani yeni haliniz arasındaki dengeyi oluşturmak olacak. Astrolojik döngüyü tamamladınız. Geçen sene bu zamanlardan bugüne kendinizi göz önüne getirdiğinizde ne kadar büyüdüğünüzü, geliştiğinizi ve değiştiğinizi hatırlayın.
Ruhunuz bu süre zarfında bazı darbeler almış olabilir. Bu darbeler asla geride bırakabileceğiniz yaralardan değildir. Yolculuğunuzun bir parçası, sizi siz yapan kumaşın bir parçası olarak sonsuza dek dikilmiş yanlarınızdır. Ruhunuzun bu yolculuğunda işte aldığınız bu tür darbelerden dolayı daha şefkatli, daha güçlü ve daha bilgi olacaksınız. Yeni kimliğinize dönüşürken, kademe atlarken böyle yeni bir güce sizi hazırlıyor. Doğal ve gerçek sizi ortaya çıkarıyor. Enerjiyi hissedin. Bu enerji size iç savaşınızda yükselmenize yardımcı olacaktır. Eksikliğinizi, boşluğunuzu fark ediyorsunuz ve nasıl bir beslenmeye ihtiyacınız olduğunu anlıyorsunuz. Enerjilerin bu dansı sizi yumuşak ve duyarlı yaptığını fark ediyorsunuz. Şu cümleleri tekrarlayın. Ben bütünüm. Ben güzelim. Aynen olduğum gibi mükemmelim. Hazırım. Etrafımdaki ağır enerjiyi serbest bırakıyorum. Artık bana hizmet etmeyen tüm acıları ve duyguları bırakıyorum. Etrafımdaki enerji nazikçe akıyor. Hafifim, temizim. Enerjim geri geldi. Ben yenileniyorum.
Akan enerjiyi vücudunuzda hissedin. Her hücrenin sıcaklığının ve karıncalanmasının farkında olun. Geniş çevrede, doğanın her yerinde ve her canlıda bulunan enerjiyi hissedin. Tüm bu enerjileri bir araya getirin ve onları bir olarak hissedin. Güneş gibi parıldayan tüm o enerjiyi görselleştirin. Parıldayan parlak enerjiyi başınızın tepesine getirin. Başınızın üstünden vücudunuza doğru, yavaşça yüzünüze ve boynunuza doğru inmeye başladığını hissedin. Tüm vücudunuzu tamamıyla kaplayana kadar. Tüm vücudunuz şimdi ilahi şifa ışığı ve enerjisiyle doluyor. Şifa enerjisine ihtiyaç duyan herhangi bir fiziksel alanı tamamen doldurmasına izin verin. O bölgelerinin ısındığını, iyileştiğini ve genişlediğini hissedin. İyileştirici ışığın herhangi bir duygusal sorun veya travmaya huzur ve şifa getirmesine izin verin. Şifa enerjisinin en derin arzularınızı hayata geçirmesini ve niyetlerinizi gerçeğe dönüştürmesine izin verirken, bu niyetlerin veya arzuların düşüncelerinizde hayal edin. İlahi enerji ve ışıkla bağlantınızı hissedin ve her şeyin bir olduğunu bilin. Nefes alın ve içinizdeki merkezinize odaklanın. Size aktarılan şifayı ve kutsamayı alın. Enerjik bedeniniz yeniden doluyor, yeniden hizalanıyor ve güçleniyor. Bunu hissediyorsunuz.
Bir arayış içerisindeyseniz mücadele etmeyin. Sadece bildiğiniz ve kolay bir yerden geleceğini bilin. Yeni döngü başladı. Bir yolculuğunuzu geride bırakırken bir yeni yolculuğunuza başlamaya hazırsınız. Çok çalıştığınız uzun bir yolculuğun ardından kendinizi tamamladınız ve artık bu yeni döngü içinde yeni bir bütünle ilerlemeye hazırsınız. Bu harika bir his. Tam bir kutlama zamanı. Başardınız. Derin bir nefes alın. Parmaklarınızı, ellerinizi, ayaklarınızı oynatın. Farkındalığınızı odaya geri getirin. Derin bir nefes daha alın. Hazır olunca gözlerinizi açın. Mutlu dolunaylar.